Etik kısmına değinebiliriz burada. Sağlık Bakanlığı Etik Kurulu'nun önerisi on sekiz yaş altındaki bireylere herhangi bir kozmetik uygulama yapılmaması şeklinde.
Hı hı.
Ancak on sekiz yaş sonrasında botulinum toksini özelinde konuşursak herhangi bir kısıtlamamız, yaş olarak söylüyorum bunu, yok. Tabii ki mutlak kontraindikasyonlarımız var. Bunların ilki gebelik ve emzirme. Gebelik ve emz-, emzirme dönemlerinde
Gebeler ve emzirenlere yapılmıyor.
yapılmıyor.
Yapılmaması gerekiyor.
Evet. Bir de bazı sinir hastalıklarında, bu sinir hastalıklarında da ikinci nöron hastalıkları dediğimiz hastalıklar geliyor. Bu biraz tıbbi bir terim ama, e, örneğin myasthenia gravis denen bir hastalığımız var.
Hı hı.
Bunda kesinlikle önerilmez. M S denen bir has-, biliyorsunuz M S'i.
Evet. Multiple skleroz.
M S'te yapılır mı? M S'te yapılır. M S bir sinir hastalığıdır aslında ama birinci nöron hastalığıdır. O nedenle M S'te botoks kontraendike değil. Ancak hastalarımızın hangisinde yapılır, hangisinde yapılmaz bilem-, bilmezler. O yüzden, e, uygulayıcı doktora gittiklerinde mutlaka nörolojik hastalıkları varsa bundan bahsetsinler. E, Myasthenia gravis gibi hastalıklarda yapılmaz. Enjeksiyon bölgesinde aktif inflamasyonu varsa, örneğin kistik aknesi olan ve yaygın yüzde aknesi olan hastalarımızda önermiyoruz. Şimdi keloid gibi durumlar, e, sistemik izotretinoin yani Roaccutane, Aknetrent, e, veya Zoretanin denen ilaçların kullanımında bir tartışma var. Ancak bizim enjeksiyonlarımız çok ince iğnelerle yapıldığı için e, keloid gibi durumlarda veya hipertrofik skara yatkınlık yaratan durumlarda, e, yapılmaması, e, kesin önerilen bir şey değil. O durumlarda ben kendi pratiğimde güvenli bir şekilde sonuçlarımı da gayet iyi olarak yapıyorum.